Selam arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle beraber Asil Vandal bekliyorum serisinin on üçüncü günündeyiz. Hemen mağazamıza geçelim. Silvanus Operatör. Çöp. Direkt çöp. Anomali Ghost çok güzel. Bayağı da sevdiğim bir Ghost'tur kendisi. Ama yağmacı daha güzel gibi düşünüyorum. Bu renk seçeneğini de bayılıyorum ikinci setteki. Sakura Vandal. Yani Jett oynayanlar için güzel bir skin. Ama yani çöp de demeyeceğim. Yani böyle azıcık detaylandırma var. Yani diyelim. Güzel. Bayağı güzel bir gardiyan. Benim yani oyunu düşündüğüm en güzel ikinci gardiyan. O yüzden yani beğeniyorum. Özel harekatın bitirişi de olsa yani çok güzel, bayağı iyi bir koleksiyon olacaktı. Neyse, devam edelim. Zaten bitmiş mağazamız. Bir de arkadaşımı göster arkadaşı göstermek istiyorum. Kanalımızı izleyen, yorum yazan bir arkadaşımız ekle beni, ekle beni dediği için ekledim. Kademesini de görüyorsunuz. Gold bir. Neyse, bugünlük de benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.